Geçtiğimiz gün Cihangir'de bir mekan çıkışı görüntülenen Teoman muhabirlerin evlilik ile ilgili sorularına verdiği cevaplarla dikkat çekti. Ayaküstü gazetecilerle konuşan ünlü isim, Teoman Bey ilerleyen zamanlarda yeniden evlenmeyi düşünüyor musunuz? Sorusuna, 70'ten sonra olabilir belki, öyle düşünüyorum. Benim için yaş kriteri yok. 70'ten sonra fark etmez. Yanıtıyla şaşırttı. Kenan İmirzalıoğlu ile hayatını birleştiren Sinem Kobal iki kez anne olmanın sevincini yaşamıştı. Zaman zaman Instagram paylaşımlarıyla dikkat çeken Kobal anneliğe dair çok özel açıklamalarda bulundu. Peş peşe anne olmanın zorluğunu anlatan Kobal, peş peşe anne olmak hem çok güzel, hem de çok zor bir tecrübe. Özellikle ilk dönem hayatında her şey onlar oluyor. Yetmeye, öğrenmeye, anlamaya çalışıyorsun açıklamasında bulundu. Sık sık tarzıyla adından söz ettiren Berdan Mardini'nin kıyafet seçimi yine dikkat çekti. Değişik tarzıyla takipçilerinin diline düşen Berdan Mardini bu kez kareli takımıyla bir paylaşım yaparak kendi esprisini kendisi yaptı. Mardini, bu gece Bodrum'da sahnede olacağız. Bu sefer masa örtüsü konsepti ile notunu yazdığı bu pozunu yorumlara kapatarak takipçilerine fırsat vermedi. Bir döneme damga vuran Hepsi grubunun üyelerinden Cemre Kemer, Aralık 2020'de 8 yıldır birlikte olduğu reklamcı Emir Medina ve çocuğuyla tekne tatiline çıktı. Ünlü şarkıcı eşine verdiği pozları sosyal medya hesabından paylaşarak, daha ne kadar kötü çekebilir, bilmiyorum. Kolumu bile kesti sözleriyle sitem etti.